Aman görecektiniz. Gelinlikçi de bize bir izzet, bir ikram yere göğe koyamadılar. Koyamazlar tabii. Kim bilir kaç para verdi Halil o gelini. Bir de tembih etmiş onlara. Biz de para mara konuşmasınlar diye ya. Kuyumcu da talimliydi. Yanımızda hiç para lafı geçmedi. Bakayım kız yüzüyor bir daha. Vay vay vay. Kızım çok değerli bir şey Hı. bu ha. Allah Allah bir yüzük mü aldın? Ama ne yüzük de annesinin hatırası olan var. Asıl o çok değerli benim için. Bir kuru yüzük ha. Başka takıma kıyak. Bizim de ona bir şey almamız lazım. Adamın gönlü zengin olacak gönlü. Alırız güzel bir şey saat maat. Ne anladım onun zenginliğinden? Kuyumcuya kadar gitmişsiniz madem. Bakmışsınız o almıyor. Niye demediniz kordon mordon isteriz diye. Kıytırık Mustafa bile dünyanın altını taktı be. Bu bizi bir yüzükle başına mı savacak? Bırak kaldırma sen. Sen kime aldırma diyorsun lan? Adam olduğunuzda beni takmıyorsunuz. Adam yerine koymuyorsunuz öyle mi? Ben size yapacağımı bilirim. Ben size kendimi saydırmasını bilirim. Dangalaklar. Bırakın aldırmayın. Hadi. Hadi. Tamara. Duydum. Buyurun. Ee, Halil evde mi? Kim sordu? Ben. <laughs> ben babasıyım. Babası? Buyurun, buyurun geçin, evde kendisi. Tamara. Kim? Babanız. Buyurun. Ne işin var senin burada? <laughs> Tamara çık dışarı. <laughs> ne oldu? <laughs> Bir kere bile ziyaretime gelmedin. <laughs> Bekledin mi yoksa? <laughs> Merak etme nasıl olsa yine döneceksin oraya. Gelirim o zaman. Hiç çıkmaman gerekiyordu. Neyse. Şimdilik bir yolunu buldun çıktın. Ama kurtulamayacaksın. Cezanı çekeceksin. <laughs> Melekçe boşanmış. Evet. Evet. 10 gün sonra evleniyoruz. Sevindim. Zeynep rakamların peşine düşmüş. <laughs> ne biçim ortaksınız siz? Yeni mi öğrendin? Biz ortak falan değiliz. Sen onların ne anlama geldiğini biliyor musun? Hayır. Bilmek de istemiyorum. Doğru söyle bana. Bilsen de sana söyler miyim? Halil Zeynep öğrenmiş. Çok önemli bir bilgi var elinde. O kadar önemli ki karşılığında şirketteki hisselerimi istiyor. Bu ne demek biliyor musun? Elinde her ne varsa ikimizi birden ilgilendiriyor demek. Sen kimi kandırıyorsun ya? Ona bak. Karşında çocuk yok. Zeynep Hanım ve sen yeni bir oyun peşindesiniz. Değil mi? Benim sizinle oynamaya hiç niyetim yok. Kusura bakma yorgunum. Misafir kabul edemeyeceğim. Tamara. Beyefendi gidiyor. Buyurun. Çok ayıp. İnsan babasıyla böyle nasıl konuşur? seviyor musun emine? Evet. İlk defa bir bana sahip çıktı. İlk defa. İlk defa bir beni kolladı. Kızım için yaptıklarını babası yapmadı. E istersen onun da cezasını veririz. Ama o bulmuştur cezasını zaten. Şeytan görsün yüzünü. Her şeyimi bilerek yanımdasın ya. Bu çok önemli benim için. Sen aslında kötü bir insan değilsin ki. Keşke şartlar başka türlü olsaydı. Böyle olsun ister miydim? İnsanlıktan çıkardılar beni. Sırf bu yüzden okuyacağım o kadının canını. Şimdi bir an önce soğusun diye sana yardım edeceğim ben de. Bir an önce çıkar kafandan o kadını da yeni bir hayat kuralım. Senin düşmanın benim de düşmanım bundan sonra. O halde ne yapacağımıza karar verelim.